mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bugün çok mutlu. <laughs> Yıllardır süren hasretim şirketimizin CEO'su öz oğlum gibi gördü. Bülent Bey sayesinde nihayet sonlandı. Tam da ben yalnız ve mutsuz bir kadın olarak öleceğimi <laughs> düşünmeye başlamışken. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır Bülent. Rica ederim biricik oğlumu, sevgili gelinimi geri getiremem. Ama artık incim yanımda. Bundan sonra tek istediğim şey... ...bütün zamanımı onunla beraber geçirmek. Kaybettiğimiz zamanı telafi etmek. Sen benim her şeyimsin, incim. Küçükken bunun aynı sende de vardı. Doğduğunda ben hediye etmiştim annenle sana. Artık senindir. Bu hayatta istediğim tek şey sendin. Günler, geceler boyunca seni tekrar görebilmek için dua ettim. Evine hoş geldin torunum. Hadi bakalım. Şimdi sıra sende. Bir tanem benim. Bir tanem. Yetenekli torunum benim. Hadi bir daha. Kimsin? babaannem. İnci. Suna Hanım, bu kızı dinlemeyin. Yalan söylüyor. Bunun bir de arkadaşı var. Bunlar ikisi bana geldiler ve bizi de kandırmaya çalıştılar. Bunlar sahtekar. DNA testi var. Sizin torununuz bu kız. Korumalar, alın bunları. Sunu Hanım, bu kız sizin gerçek torununuz. Babaanne, babaanne hatırlıyorum hepsini bu piyanoyu seni, hepsini hatırlıyorum. Annemi babama öldürsen beni kaçırtan adam bu. Bak bana verdiğin kolye. Durun. Sunu Hanım, o kız sizin torununuz değil. İncinin DNA örneğini Bülent Namit'e ve e verdim. Dün gece evimizi basıp bizi öldürmeye kalktılar. Amaçları 14 yıl önce işledikleri cinayeti örtbas etmek. Cinayet mi? Bırak kolumu be! Bakın, gerçekten benim bir suçum yok. Beni zaten bu ikisi tuttu. Çok para kazanacaksın dediler. Mustafa. Sen benim oğlum gibiydin. ...Yarun dostuydun, canıydın. Nasıl kıydın onları? Bir hayat yeter bize Çok bile ikimize Bir hayat yeter bir birbirimizi ne güzel Dünü hiç dert etmeden Yarını düşünmeden Yaşayalım bugünü ne güzel bir hayat yeter bize bir hayat yeter bize çok bile ikimize bir hayat yeter bize Yaşayalım bugünü ne güzel Bir hayat yeter bize Çok bile ikimize Bir hayat yeter Hadi Cemal geç kalacaksın. Tamam abi çıkacağım birazdan. Sen bu kıza aşıksın değil mi? Aşk vazgeçmemektir evladım. Ne mutlu sana ki bunu yaşıyorsun. İyi de abi. Bu saatten sonra o kızı benimle görüştürürler mi? O kız ki iyi kim? Hadi hadi. Enseyi karartma. <laughs> Eyvallah. adam, adam. Hadi eyvallah kaçtım ben. Güle güle. Sayın seyirciler, 14 yıl önce Malikoğlu Şirketler Grubu'nun sahibi Suna Malikoğlu'nun oğlu ve gelini Hunharca öldürülmüş ve küçük torunu İnce ise kaçırılmıştı. İşte o gün ait detaylar bugün çözüldü ve cinayetin failleri yakalandı. Malikoğlu Şirketler Grubu CEO'su Bülent Sercan ve Eşhan'dan Sercan'ın bu cinayetin azmettiricisi olduğu anlaşıldı ve tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Yarın bomba bir haberle masandayım Sayın Yazı işleri Müdürü. Ha öyle mi? Bak Cemal bende kalp var. Filmi Bey gibi zırt pırt kovamam seni ha. <laughs> Sen kovarsın onu. <gülüyor> <gülüyor> İkimizi de yakarsın ha. Nerede kaldı Orhan? Meraklanmaya başladım. Sunacığım merak etme genç bir hanımın hazırlanmasının uzun sürmesi gayet doğaldır. Ben bir bakayım. Oğlum çok cesursun. Bundan sonra baş muhabir olarak gazetene çok daha büyük katkıların olacak. Aman efendim estağfurullah. Kim olsa aynı şey yapardı. Aferin oğlum. Sen hem kahramansın hem de mütevazı. そう。<laughs> İçimdeki acı çok büyük, yıllardır kandırıldığımı, çok güvendiğim, oğlum dediğim birinin evlatlarıma kıymış olduğunu öğrendim. Tek teselliğim adaletin yerini bulmuş olması ve gerçek torunum İnci'ye kavuşmaktır. İnci Hanım siz neler söyleyeceksiniz? Bu benim için bir mucize. Hayal meyal hatırladım bu evde olmak. Babaanneme kavuşmak, <laughs> büyük bir mucize. Ama kavuştuğum bu hayat ve bütün bu güzelliklerin... ...onsuz eksik kalacağı biri var bu salonda. İstanbul'a geldiğim günden beri elimi hiç bırakmayan biri. Şimdi ben de hiç bırakmamak üzere onun elini sıkı tutmak istiyorum.